Evet arkadaşlar merhaba. Bir günümüzden beraberiz, dershane günü. Dershaneye gidiyorum ama hava o kadar kötü ki bu yağmurda. O kadar kötü ki. Şu havaya bakın. Aşırı kötü yağmurlu. Bakalım neler olacak. Serra ile durakta buluşacağız. Yani durakta dediğim ben otobüse. Neyse uzatmaya gerek yok. Hadi görüşürüz. Bye. Dershane günü. Evet arkadaşlar, Serra ile buluştuk. Şimdi markete geldik.
Anne burada erkekçe biliyorum.
Marketten bir şeyler alacağız.
Arkadaşlar e, dershaneye gidiyoruz. Herkes şok yani şok oluyor bizi gören herkes.
Gerçekten adam az önce bize dedi ki bir takıntınız var.
Çekiyoruz.
Şimdi Bengi geldi.
Yenge de geldi arkadaşlar.
Çok tatlı bir panda olmuş.
<laughs> Baksanıza panda ya. Arkadaşlar e, vloglarımızı takip edin.
Evet.
Tamam.
Çok güzel vloglar gelecek. Bengi şu an biraz şey yapıyor ama fikir ondan çıkmıştı.
Bengi dalga geçiyor. Bir şey alacak mısın?
Hadi. Dershane de açacağım.
Çağım çıkmış böyle. Evet arkadaşlar, şimdi lanet dershaneye gidiyoruz. Hadi bakalım bir gündeyiz.
Çok şiddetli
Şuradan. Şiddetli bir gündeyiz. Bak çıkarsana Bengi. Hadi karşıya geçiyoruz şimdi arkadaşlar.
Hadi geçeceğiz şimdi.
Yağmur yağıyor, seller akıyor,
Bengi'yi çekiyoruz. <laughs> Bengi.
iPhone'um
komşu kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi dershaneye geldik. Melek ayrı sınıfta arkadaşlar. Biz Bengi'nin ayrı sınıftayız değil mi Bengi? Melek de arkada kuduruyor. Ay, oy, hava da çok kötü. Baksanıza havaya ya. Berbat. Neyse kapatıyorum. Ya yantrik çekiyorum ya Melek. Bak yantrik.
Evet, şu an dershanede tuvaletteyiz. Serra içeride. Serra'nın çıkmasını bekliyorum. O çıksın. Bakalım neler yapacağız.
Evet arkadaşlar, ben tuvaletten çıktım. Şimdi aşağı ineceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, son derse gireceğiz. Burada Melek.
Bugün geçmiyor.
Besna.
Hi.
Burada da Bengi.
Vlog mu çekiyorum?
Evet. YouTube'a da yüklüyoruz bu arada.
Oh my god,
Abone ol. Tamam, üç tane abonemiz var.
Evet arkadaşlar, şimdi çıktık dershaneden. Eve doğru gideceğiz. Bu şekilde. Bye.
Arkadaşlar Kadıköy'de zurna dürüm yemek istiyor canımız.
Arkadaşlar.
Ben, benim canım çok çekiyor. Bir derstir onu aşeriyorum böyle.
Yesem ben de güzel olur ama yağmur bas. Bakın arkadaşlar, derste o kadar ders işledik. Yağmadı yağmadı.
Tam çıkmamıza beş dakika kala.
Çıkışımızda bir baktım yağmur. Ne alaka? Neyse arkadaşlar.
Recep şu an
Ya mal, buraları biplemek zorunda kalıyorum. Yapma.
Ya Melek sen de kendini iyice şey zan, editçi zannettin göt.
Evet.
Göt.
Buraları koyayım da gör gününü.
Koy.
Neyse. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Arkadaşlar bu arada Serra'ya bir sürpriz yapacağım. Duymasın.
Erdoğan.
Evet arkadaşlar, şu anda otobüsteyiz. Sırf döner yemek için Kadıköy'e gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Kadıköy'e geldik. Burada bir eğlence var. Şimdi size onu göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi dönerciye geldik.
Evet, çok heyecanlıyız. Birazdan yiyeceğiz.
Anneannem de burada ama hiçbir şey beğenmiyor. Bana kızıyor et döner niye değil diye. Yani.
Ama o da güzel.
Kime kime göndereceksin bunu?
Poyraz. YouTube videosu. Arkadaşlar biz dönerler gelince çekmeyi unutmuşuz ama yedik bitirdik. Birazdan da kalkacağız.
Arkada da editçi var.
Evet. Çok güzel bir yer.
Şimdi hesap edeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar, veda vakti geldi. Serra birazdan inecek otobüsten. Günümüz sonlanır. Evet arkadaşlar, Serra videonun bittiğini düşünüyor ama video bitmedi. Çünkü Serra'nın gecikmiş doğum günü hediyesini yapacağım. Fotoğrafçıya gidiyorum. İnşallah açıktır. Arkadaşlar fotoğrafı çıkarttırdım ama kırtasiyede çıkarttırdım. Neden? Fotoğrafçıya gittim. Bana dedi ki biz o kadar boyutu çıkaramayız bilmem ne bilmem ne. Ne alaka? Sen fotoğrafçı değil misin? Çıkaramaz mısın? Çıkarırsın. Neyse ama hallettik. Evde yapım aşamasına geçeceğiz. Evet şimdi arkadaşlar evdeyim. Serra dediğim sürpriz fotoğrafını çıkarttırdım. Onu hazırlayacağız. Ee, ilk başta şöyle kolyemizi çıkarıyoruz. Sürprizimiz, hediyemiz şey. Böyle bir kolye. İçine annesiyle fotoğrafını koyacağım. Bence çok tatlışko bir hediye. Şöyle. Ben bunu şimdi burada yapamam iki saat. Yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde yaptım, hemen gösteriyorum. Ay ters döndü, bir dakika. Şu şekilde. Bence çok tatlı ve güzel oldu bu arada. Ben çok beğendim. Bu şekilde hediye paketi yapıp Serracığıma vereceğim. İnşallah o da beğenir. Ne diyeyim? İnşallah Serracığım beğenirsin. Videonun sonu sürprizli. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi günün sabahından geldik. <laughs> Vallahi hareketler yapma. <laughs> Şimdi Serra'ya hediyesini veriyoruz.
Ya çok teşekkür ederim Melek'ciğim. Bana söyledi bu arada.
Hadi bakalım.
Ama ne olduğunu söylemedi. Arkadaşlar bana kolye almış. Onu ne zaman aldın lan bunu?
Nasıl bir kolye ama? Aç bakalım.
Ben biliyorum. Siz nereden biliyorsunuz?
<laughs>
Sen fotoğrafınızı mı koydun? Ne yaptın Melek?
Sen de çok heyecanlandım. Dur Melek, bir tane tırnak çıktı ya. Yakınlaştırma. Ya arkadaşlar içinde annemin resminin olduğu kolye almış bana. Koymuş. Ay teşekkür ederim. Daha sonra videosu var.
Evet.
Arkadaşlar Melek'in bana hediyesi bu şekilde. Çok teşekkür ederim Melek.